E, Kürtaj klasik anlamda e, küretaj kelimesinden geliyor. Kazımak e, demektir. E, metal ve frajil e, küret adını verdiğimiz aletler bugün artık kürtaj yaparken neredeyse terk edilmiş vaziyettedir. Sadece onuncu gebelik haftasının üzerinde herhangi bir sebeple kürtaj yapmak durumunda kaldığımızda daha çok bu tarz aletleri kullanıyoruz. E, yasal kürtaj sınırı olan onuncu gebelik haftasının altında kürtaj yaptığımızda en sıklıkla vakum aspirasyon dediğimiz yöntemi uygulamaktayız. Rahimin içerisine çok ince plastik kanüllerle, ki bunların uçları künt olduğu için rahimi zedeleme ihtimali son derece azdır. Böyle bir kanülle girerek bunun da ucunu bir şırıngaya, vakumlu bir şırıngaya takarak vakum uygulamak ve gebelik içeriğinin aspire edilerek adeta bir elektrik süpürgeyle çekilmesi gibi temizlenmesi işlemini anlıyoruz. Bu tarz bir müdahalede kürtajla ilgili riskleri son derece minimalize etmiş oluyoruz. Kürtaj olmak isteyen bir hastada öncelikle detaylı bir öyküsünü aldıktan sonra jinekolojik muayenesini gerçekleştiriyoruz. Akabinde ultrasonografi ile hastanın son adet tarihine göre uygun olup olmadığını gebelik haftasını belirliyoruz. Kürtaj işleminde doktorun ultrasonografik muayene ile belirlediği gebelik haftası esastır. Bu haftanın mutlaka onuncu gebelik haftasına kadar olması, bunun altında olması gerekmektedir kanunlarımıza göre. Ondan sonra hastaya konuyla ilgili bilgiler verdikten ve açlık süresini değerlendirdikten sonra steril ve uygun koşullardaki, tercihen bu hastane ortamı olmalı, bu işlemi gerçekleştiriyoruz. İşlemden önce hastamızın dört altı saat arasında aç olması gerekmektedir. Steril ve temiz bir koşulda jinekolojik muayene masasında litotomi dediğimiz klasik muayene pozisyonunda yatırıyoruz hastamızı. Genellikle lokal veya genel anesteziyle seçilen anestezi yöntemi uygulandıktan sonra e, perine ve vajinal bölgeyi e, steril solüsyonlarla temizliyoruz. Akabinde spekulum dediğimiz vajinanın açılmasını sağlayan bir alet yerleştiriyoruz. E, daha sonra da rahim ağzının e, dilatasyonu, yani hafifçe genişletilmesi işlemini uyguluyoruz. Ve çok ince plastik e, kanüllerle içeriye girerek içeriği aspire ediyoruz. E, müdahale yaklaşık beş on dakika kadar sürmektedir. Eğer genel anestezi aldıysa hastamız kendine gelmesi on on beş dakika kadar sürecektir. Müdahaleden sonra anestezi şekli ne olursa olsun bir iki saat kadar hastane ortamında dinlendirip akabinde evine gönderebiliyoruz. E, fakat genel anestezi alan hastalarda bu dinlenme süresi tabii ki daha önemli. Dikkat gerektiren bir iş o gün yapmamaları gerekir. E, ve mutlaka, mutlak surette de işlem sonrasında bir hafta sonra hastamızı kontrole çağırıyoruz.